Arkadaşlar hepinize selamlar. Bu videoda da sizlerle beraber short videolarımızın izlenme sayılarını nasıl arttırabiliriz? Sizlere bunlardan bahsetmeye çalışacağız. Hemen bugün de yine aynı şekilde ya geldi ya da gelecek olması lazım. YouTube'da abone kazanma yöntemiyle alakalı bir video çektik. Onu da kanaldan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Yine aynı kanaldaydık. Bu videoda da şimdi sizlerle beraber shorts izlenmemizi artışını sağlamaya çalışacağız. Bu işlemi tamamen ücretsiz bir şekilde yapabileceksiniz. Hadi gelin hızlı bir şekilde başlayalım ve bu işlemin nasıl yapıldığını öğrenelim. Öncelikle bizler bu işlem için cmm.com.tr sitesini kullanacağız arkadaşlar. Bu site sayesinde bir tane ücretsiz para kazanma yöntemi de var. Yani bu sayede tamamen ücretsiz bir şekilde de YouTube kanallarımızı geliştirebiliyoruz. O yüzden bizler cmm.com.tr sitesinin linklerini açıklamadaki linkler bölümüne koyacağız. Siz de linke tıklayarak siteye ulaşabilirsiniz. İlk olarak ücretsiz yol butonuna tıklıyoruz ve buradan siteye kayıt oluyoruz. Kayıt olma işlemimizi tamamlamamızın ardından geri gelip siteye buradan giriş yapıyoruz. Gördüğünüz gibi siteye giriş yapmış bulunmaktayız. Hadi hızlı bir şekilde başlayalım ve hesaplarımızı geliştirelim. Öncelikle kategori bölümüne tıklıyoruz. Burada Instagram, TikTok, Twitter, YouTube, Telegram şeklinde birçok sosyal medya platformu var. Bunlardan istediğinize göz atabilirsiniz. Bizler mesela buradan arkadaşlar YouTube bölümüne geldik. YouTube'da izlenme, abone, beğeni, yorum, etkileşim, canlı yayın, 4000 saat, otomatik izlenme gibi birçok seçenek var. Sizler zaten kendiniz siteye giriş yaptığınızda buradaki bütün kategorilere bakabilirsiniz. Ben direkt izlenme kısmına tıkladım. Servis bölümüne tıklayarak buradan da bir tane servis seçmem gerekiyor. YouTube izlenmeler var, daha sonra shorts izlenmeler var, başlığı aratarak izlenme var, gerçek izlenmeler vesaire var. Keşfete düşürecek veya keşfete açacak hizmetler vesaire var. Bunları da istediğiniz gibi kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Ben buradan YouTube Shorts kısmını seçiyorum tabii ki de. Daha sonra servis bölümüne tıklayıp buradan Shorts'ı seçtikten sonra açıklama bölümünü mutlaka okumanız gerekmekte arkadaşlar. Bu kısımlar bayağı önemli çünkü. Şimdi geliyoruz, herhangi bir tane videomuzu tıklayacağız arkadaşlar. Mesela son atılmış olan videonun izlenme sayılarını arttırabilir. Şöyle bağlantısını kopyaladım. Link bölümüne yapıştırıyorum ve atmak istediğim izlenme miktarını giriyorum. Örneğin mesela 5 tane izlenme göndermek istiyorum arkadaşlar. Sipariş butonuna tıklıyorum ve mevcut siparişimizi site içerisinde görmüş olduğunuz gibi şu anda oluşturmuş durumdayız. Sizler de en rahat şekilde, en kolay şekilde hesaplarınızı buradan geliştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Artık siparişimiz işleme alınacak ve kısa süre içerisinde mevcut YouTube'daki Shorts videomuza gelecektir. Bakiye kısmına geldiğimizde buradan siteye bakiyemizi ekleyebiliyoruz. İstediğiniz herhangi bir ödeme yöntemini kullanarak siteye bakiyenizi ekleyebilirsiniz. Veya satış ortaklığı bölümünden ücretsiz para kazanabilirsiniz. Burada sitenin bizlere vermiş olduğu bir davet linki var. Bunu hemen benim yaptığım gibi kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra çevrenizdeki insanlara ve arkadaşlarınıza göndermenizin durumunda onlar da sizin linkinize siteye giriş yapıp bakiye eklerlerse ekledikleri bakiyenin bir kısmı sizin oluyor. Sizler de bu sayede buradan çekim yaparak arkadaşlar site içerisinde kullanabiliyorsunuz. Destek sistemi kısmına geldiğimizde herhangi bir sorun yaşarsak destek alabiliyoruz. Aynı şekilde arkadaşlar siparişe bölümüne geldiğimizde buradan da mevcut olan önceki siparişlerimizi kontrol edebiliyoruz. Bunlar da site içerisinde aktif. Artık bu saatten sonra sadece ama sadece siparişlerimizin gelmesini bekleyeceğiz. Onları da zaten kontrol etmeye çalışırız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.